Herkese merhaba, Yarım VOLE YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Başlığımızda Roberto Firmino ve Beşiktaş transfer söylentisini konuşacağız. Öncesinde Yarım VOLE YouTube kanalına abone olabilirsiniz ve konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlar bölümünden iletebilirsiniz. Roberto Firmino, 33 yaşında Brezilyalı, uzun bir dönem kendisini Liverpool'da tanıdık. Liverpool'a 2015-16 sezonunda 41 milyon euro, ki o 10 yıl öncenin 41 milyonu şimdinin 80'i 100'ü arası bence eder. Bir 10 senelik, 9-10 sezonluk bir Liverpool geçmişinden tanıyoruz. İşte Mane'si, Firmino'su, Salah'ı, bu üçlü gerçekten iyi bir üçlüydü Liverpool'a da. Güzel dönemleri yaşattıkları bir üçlüydü. 360'ın üzerinde Liverpool'da maçı. 111 gol, 77 asist gibi bir de bir gol asist katkısını zaten hem izledik hem de görüyoruz Roberto Firmino'nun. 2024-25 sezon başında, yani bu sezon geçmiş olduğum sezon başında sözleşmesi tamamlanan Firmino tercihini Suudi Arabistan El Ahli kulübünden yana kullanıyor ve 2026 yılına kadar sözleşmesini imzalıyor. 2 yıllık bir sözleşme imzalıyor. Bu sezonu 20 küsür maçta 11 gol gibi bir katkıyla tamamlamış. Özellikle baktım bir sakatlık vesaire bir durum var mı, niye az oynadı diye. Hayır, sakatlık diye bir durum yok. Suudi Arabistan Ligi'nde takip etmediğim için neden eksik oynadığını bilmiyorum açıkçası. Bilenler yazabilir yorumlara. Büyük ihtimalle form durumundan kaynaklı olacak ki hocası tercih etmemiş Firmino'yu çok fazla. Bununla beraber 33 yaş illa veto edilecek bir yaş değil ama şöyle söyleyeyim öncelikle. Başkan Serdal Adalı'nın bu transferi veto ettiğine yönelik haberler çıkmıştı. Belirtmiş olduğu gibi işte o 30 ve üzeri oyuncuları gitmeyeceğiz şeklinde bir durum vardı. Hani bu yaş üzeri oyunculara bonservisini almazsın ama hani böyle de bir sabit fikirli bence olmaya gerek yok. Hani öncelikle onu söylemem gerekiyor. Eğer böyle demediyse de hani dediğini varsayarak söylüyorum. 31-32 yaşındaki oyuncular eğer işine yarayacaksa kiralık olarak alabilirsin. Oyuncudan faydanı alırsın. Ondan sonra sezon sonu sözleşmeni yenilemezsin ya da duruma göre sözleşmeyi yenilersin. Ama seni bağlayıcı bir durum olmaz. Bu yüzden bunu Firmino özelinde söylemiyorum ama genel olarak işini görebilecek ama sezon başında ama devre arasında bir yıllık 6 aylık sözleşme imzalarsın. Sezon sonu hadi eyvallah dersin. İstediğin gibi çıkmazsa bile. Firmino konusuna gelecek olursam, Arabistan'a gitmeden Liverpool'dan direkt Beşiktaş'a gelmiş olsaydı, evet bu biraz önce bahsetmiş olduğum kiralık konusunu açıkçası Beşiktaş için uygun bulabilirdim ama Arabistan'a bir şevkle gidip bir sonraki sene hemen dönmek isteyen oyuncuların açıkçası orada kalmasını istiyorum. Sonuç olarak bir karar vermişsiniz. Oradaki, evet, oradan gelen bir oyuncu için yaşın fazla. Orada ne seviye antrenman yaptın, ne seviye kendini zorladın. Belli bir yaşı geçtikten sonra yeniden aynı Avrupa temposuna dönebilir misin? Burası bir soru işareti. Bu yüzden bence de Firmino Beşiktaş'ın gitmemesi, hatta Süper Ligimize de gelmemesi gereken isimlerden biri diye düşünüyorum. Hoşçakalın.